Evet. Merhabalar arkadaşlar. Tabii ki bugün tarifimde bana çok istek geldi. Kasın olmazsa olmazı kazını yapacağız. Biliyorsunuz kış ayları geldiği zaman, kar düştüğü zaman yerlere ne yapıyorlar? Kazımızı kesiyoruz. yedi gün boyunca tuzluyoruz ve dışarıya asıyoruz. Dışarıda kuruduktan sonra ben de dünden beri kazım geldi bana ve suya koydum. İyice tuzlu suda beklettim beklettim. Tam dört saattir tuzda bekletiyorum ve daha da tuzun için, tuzlu suyun içinde şimdi yeni suyunu değiştirdim ve kazımı şu anda bekletiyorum. Şimdi kazın iç malzeme içini doldurmak için kaz ciğerini pişireceğim. Ondan sonra içine koyup güzel bir kaz yemeği yapacağız. Bugün neredeyiz? Kars'tayız. Tabii Kars'ta ne yapıyoruz? En güzel yemeği nedir? Kazdır. Bugünkü yemeğimizde kaz var. Şimdi geçelim. Tavamızı koyuyoruz. Sonra kazın ciğerini böyle küp küp yağımızı da kavuşturalım. Evet. Cabbar Bey al bunu. Kazın ciğerini küçük küçük doğruyoruz. Böyle küp küp. İç harcını ciğer yapacağız. Gördüğünüz gibi. Evet, ciğerler hazırlanıyor. Evet, ciğerimizi pişiriyoruz. Yüreğimizi pişiriyoruz. Hepsi kazdan gelme, kazın içinden gelme, Kars'tan gelme. Hakiki kaz kavurması. Evet, önce ciğerimizi iyice mühürleyeceğiz. Şimdi ciğerimiz biraz sulandıktan sonra soğanımızı küp küp böyle sıçan dişi diyoruz biz. Küçük küçük doğrayacağız. Tamam, yeter.
Meşhur usta var ya. Selamünaleyküm ustam.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Kaz yapıyoruz. Bugün kaz tarifi abi.
Kas tarifi.
Evet.
Maşallah. Abi biz de çekecek mi biraz?
Evet, çektik seni abi.
Hadi bakalım. Kas tarifi.
Evet.
E tadımlık yok mu?
Çek bak vatandaş. Tadımlık yok abi. dört saat sonra pişiyor.
Oho!
<laughs>
Olmadı, tadımlık yok mu? Tadımlık olmadıysa olmadı gari.
Valla olmadı. Hadi gayri.
Kolay gelsin abi.
Hadi gayri Özgür.
Her yerde araba geliyor ha. İnsanlar yolda bile yürüyemiyor. Bir tutam tuz. Sonra bir tatlı kaşık karabiber. Tabii ki bir yemek kaşığı da pul biberimizi atıyoruz. Ciğeri hazır. Bir şey olmaz, çok acele yok. Ve sarımsakları unuttuk. Bir de sarımsağımızı da kavuşturacağız. Gördüğünüz gibi. Zaten Özgür tarifini de yazacağım sana. Gördüğünüz gibi ciğer harika oldu kavurması. Şimdi arkadaşlar tenceremizi alıyoruz. Tenceremizi buraya koyuyoruz. Kapağımızı açıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Bu olsun.
Senin aşağıda sarkan ne?
Şöyle yağ, fazla yağları da alıyoruz. Biliyorsunuz kas çok yağlı olduğu için içindeki biraz yağları alacağız. Gördüğün gibi. Tabi bu yağla yemek de yapabilirsin. Yemek oluyor değil mi? Çok güzel ya. Yağları değerlendireceğiz. Şimdi kazımız hazır. Tertemiz yıkadık. Suda arındırdık. Kazımız kesildi. Bir hafta tuzla dışarıda bekletildi. Kurutuldu. Kurutulduktan sonra gene su- suya koyduk. dört saat boyunca. Sonra süzdük, yıkadık. Tüylerini komple aldık. Ciğerimizi pişirdik. Ve şu anda gel buraya. Gel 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 gel. Kazımızın iç harcını dolduruyoruz. Yaptığımız bu lezzetli iç harcını içine dolduracağız.
Ya bunu bana doğru göster.
Bir parça ekmek getirebilir misin abi? Ben dikeceğim, değişik bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi şuradan vuracağız. Şöyle kazımızı iyice bir dikeceğiz.
Evet, kameraya bak öyle dolduralım.
Dur. Ne yapıyoruz? Ters köşe bir bağ atacağız. Bir daha atıyoruz. Hiçbir şey olmaz. Ne yapıyoruz? Ters köşe bir bağ atacağız. Oldu. Taslarımızı altına indiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Suyumuzu döküyoruz. Yağımızı döküyoruz. Salça. Yakına gel Özgür. Bunu tam içinden al. Ve toz biber. Ve bunu iyice karıştıracağız.
Buradan başla. Evet, başla.
Evet, her yerini soslayacağız şimdi.
Yeter bu kadar. Şimdi çıkışta da biraz sos süreceğiz. Tenceremizi kaldırıyoruz. Ve kazımızı şöyle bir tencere içine yerleştiriyoruz. Altında niye tabak var? Kazı tam dibe indirmiyoruz. Çünkü buharla falan piştiği zaman daha da lokum gibi olacak. Daha da güzel olacak. Biraz daha su vereceğiz. Tuz var mı abi? Ha. Çünkü tuz, tuz da yedirelim ki. Kazımızı hazırladık. İç harcını doldurduk. Şimdi dört saat boyunca pişirmeye veriyoruz ve muhteşem bir kaz çıkacak. dört saat sonra görüşmek üzere. Kazımız pişerken biz de burada ne yapalım? Domates. Evet, kazımızı şimdi fırına kavuşturuyoruz.
Hadi getir buraya.
Evet, pilavımız hazır. Al. Tamamdır abi. Evet, kazımız hazırlandı.
Bir dakika abi, tek bir.
Yedim kazın etini, doymadım, doy, doyamadım lezzetini. Şimdi doymaya çalışıyorum.
Atasözü bile getirdim.